Ki ben nerede olduğumu.
Herkese yeni videomdan merhabalar.
Oyun oynuyorum.
Ee, birkaç gün önce biraz canım şey çekti. Ee, yaş pasta canım çekti arkadaşlar. Ali de bugün sabah gelirken almış sağ olsun.
Adam kalır.
Şimdi çocuklar öğlen okuldan geldiler.
Allah.
Ee, yemek yediler ve yemekten sonra da pasta istediler. Ben de onlara şimdi birer dilim pasta vereceğim. Böyle meyvelerini kaldırayım da şu tarafa koyayım. İsteyenin tabağına veririm, koyarım. iki, üç. Ah.
Erdem gel. Gel.
Aytu, al oğlum pastanı.
Ha? Ha, pasta mı yiyeceğiz?
Hı hı.
Ben dışarıdayım ama.
E geç içeriye.
Bakayım nasıl bir şey.
Beyaz olandan.
Kesin sevmeyeceğim bir şey.
Neyi?
Şey var mı arasında?
Ne var mı?
Muz falan.
Var.
O zaman yemiyorum.
Neden?
Ya ben öyle sevmiyorum ya.
Yakup yiyecek misin?
Evet. Bakayım. Muzsuz yerinden koy bana.
E oğlum muz bak bir dilim ortasında. Niye sen muzu seviyorsun başka zaman?
Aa, öyle sevmiyorum ya.
Tamam muz bak bir dilim. Muzlu muzu çıkartırız, yemezsin muzu, ha bitti. Tamam.
Ver o zaman. Bir, bir dilim koy sadece.
Dur.
Şunu ver.
Ama muz, muzu yemiyor musun sen zaten?
Hiç sorma. Yani.
Çevireyim onu. Anneciğim.
Diğerini istemiyorum.
Şöyle koyayım.
Bir tane yeter bana.
Tamam şunu al. Şunu al. Heh, ne oldu?
Çekil çekil.
Aldın mı sen?
İki tane var.
Ay ay tu.
Al.
Ki muzu normalde yemiyorsun.
Sen?
Ben aldım aldım aldım.
Aa, Erdem'e verdin mi?
Yok.
Şunu Erdem'e ver. O zaman.
Al Erdem.
Doğum günü yiyor. Ama ben çilekli, ben çilek.
Yakup aç ağzını.
Hayır hayır.
Ne?
Ben çilekli yerimden.
Çilek mi istiyorsun?
Hayır, çileği ortadan kes de ben de yiyeyim.
Tamam çileği burada keserim. Orada kesersem pasta parçalanır. Tamam mı anne?
Bu işte bu da kes diyor.
Hı.
Bir tane daha koyayım buraya.
Ne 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 no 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 ne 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 ne
Hadi gel. Geç içeri, ben çatal alıp geliyorum.
ne ne.
Canlar, çocuklarla pastayı yedik. Ee, şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz çok şükür. Yeni bir güne başladık bakalım. Gerçi öğleden sonra oldu da şimdi. Ben videoyu biraz geç başlattım. <coughs> Ay o gün canım çok şey istedi böyle. Yaş pasta canım istedi. Bundan birkaç gün önce. Dün değil evvelsi gündü galiba. Ee, çok canım istedi. Sonra rüyamda falan gördüm böyle yaş pasta yiyorum. Ali de sonra Ali'ye anlattım. Ali dedim rüyamda yaş pasta yiyordum dedim. O da sağ olsun bugün sabah işten gelirken çarşıda inmiş, servisten gitmiş. Pastanede yok diyor. Hep pastanelerin olduğu sokaklar yıkıldı. Hep o binalar hep yıkıldı. Mesela üst geçidin orada pastaneler vardı. Ee, oradakiler yıkıldı. Pastanede yok diyor. Hastanenin orada vardı. Oradakiler yıkıldı. Ee, ara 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 zorla buldum diyor. Ya dedim önemli değil de hani o kadar da. Yani o an rüyamda gördüm, canım çekti. Bitti gitti dedim, ne yapayım. Olsun diyor. Sağ olsun yani kimsenin ee, nefsini öldürmez. Artık almış gelmiş sabahleyin. Yakup'u da uyandırıyor, tamam mı? Diyor ki Yakup kalk kalk diyor, sana sürprizim var diyor. Kalktı. Baktı ki babası yaş pasta almış. Neyse artık şey yaptım. Sabah kahvaltıya da dilimledim. Yakup önce kahvaltısını yaptı. Ondan sonra da pastasını yedi. Şimdi de çocuklara koydum. Annem de diyor birisinin doğum günü mü diyor, yaş pasta almış Ali diyor. Yok dedim, doğum günü değil. Yani bizim yeter ki canımız istesin. Doğum günü falan olmasına gerek yok. Alır hemen Ali sağ olsun. Daha doğum günlerine çok var. Aylin zaten başladı benim doğum günüme kaç gün kaldı demeye. Daha daha yirmi dokuz Haziran Aylin'in doğum günü daha. İki ay. İki ay var evet. iki ay var. Daha doğum gününe.
Şöyle koyayım. Ay, ay. Annem de çarşıya gitti. Aslında böyle sabahleyin annemle beraber kahvaltı hazırlığı çekeyim istiyordum da sabah erken kalkıp çocukları okula götürüyorum, gönderiyorum ya. Ee, Alper'le Aytuğ. Sersem gibi oluyorum. Sonra böyle geri yatıyorum. Bakıyorum kimse kalkmıyor daha. Diğerleri uyuyor. Ee, ben de geri yatıyorum falan. Öyle yat kalk yat kalk olunca da biraz sersemleşiyorum. Öyle olunca sabah kalkınca şey yapamadım. Video çekemedim kahvaltı falan hazırlarken. Biliyorsunuz Ramazan'dan önce sürekli kahvaltı hazırlığını falan hep çekiyordum. Çocukları okula gönderirken çekiyordum. Çocukları okula hazırlarken falan yani çekiyordum. Evet, mesaj geldi sandım da. Ya. Bu aralar biraz <coughs> havalar havalar değişti. Havaların değişmesi bende halsizlik yapıyor. Halsizlik, bitkinlik. Öyle olunca da inanır mısınız? Ne bir iş yapasım geliyor, ne video çekesim geliyor. İnanır mısınız bazen video çekmek için kendimi zorluyorum. Mesela çünkü video çekerken ister istemez konuşman gerekiyor, sohbet etmen gerekiyor. Şöyle koyayım. E, yani halin olmazsa, mecalin olmazsa e, yapamıyorsun, konuşamıyorsun, sohbet falan edemiyorsun yani. E hadi ben mutfağı toparlarken şey yaptım. E, müzik koydum. E ondan sonrası bir, bir tek müzikle bitiyor mu? Bitmiyor bu iş. Bu iş kolay değil işte. Zor. Ondan sonra içerik üretmen lazım. Hiçbir iş yapasın yoksa o gün video çekemiyorsun. Çünkü iş yapasın yok. Anlatabiliyor muyum?
Ay. Şuraya ha, küçük bir havlu koymuştum. O da gitti. Kayboldu. Makineyi boşalttım. Hatta bazı takipçilerim bana şey yazmışlar. Göknur çok halsizsin, konuşmandan belli. Videolara sanki konuşacak halin yok gibi. Ee, gerçekten Ramazan'da böyle olmadım ben yani. Ramazan'da bu kadar kendimi kötü hissetmedim. Dinç bir şekilde tuttum oruçlarımı yani, çok şükür Allah'ıma. Ee, vitamin değerlerin düşmüştür, mutlaka bir doktora git diyenler olmuş. Ee, işte moral bozukluğu olunca da e, senin enerjini düşürüyor. Gerçekten öyle. Moralin bozuksa da enerjin düşüyor. Bu arada canlar e, şöyle şu tarafa doğru gidelim. Salona gidelim. Mutfakta fazla bir işim kalmadı. E, moralin bozuk olunca da enerjin düşük oluyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Hiçbir iş yapmak istemiyorsun. Yani ev ev çalmadan oynuyor ama senin bir iş yapasın yok. Bir böyle kımıldayasın yok. O derece yani. Hani bu negatif enerjiyi sizlere yansıtmak da istemiyorum ama elimde değil gerçekten. Kendimi ne zaman toparlayacağım bilmiyorum. Bakayım önümüzdeki bu hafta olmaz da bu hafta Ali on iki sekizde çalışıyor. Yani gündüz yatması gerekiyor. Gece işten geliyor ya. Yarın şey, öbür haftaya falan bir doktora giderim olmazsa. Bir vitamin değerlerime falan baktırırım. Biraz vitamin desteği falan alırım olmazsa. Yani ne bileyim artık bilmiyorum. Böyle yani arkadaşlar. <laughs> Dün çok yazan olmuş. Hatta dün değil, sadece iki üç gündür yazan oluyor. Göknur halsizsin, bitkinsin. Senin acil bir doktora gitmen lazım. Tedavi olman lazım. İşte e, vitamin desteği alman lazım falan. Yani sizler beni o kadar çok iyi tanımışsınız ki artık konuşmamdan, her şeyimden anlıyorsunuz benim ne hissettiğimi, ne düşündüğümü. Gerçekten bu moral bozukluğu da beni çok etkiliyor. Bu yani yaşadıklarımız, ne bileyim. Hala biz geceleri uyuyamıyoruz. Bakmayın yani hayat devam ediyor gibi görünüyor ama e, biz daha hala geceleri çok tedirgin uyuyoruz. E, uykuya dalana kadar ya uyuduktan sonra deprem olursa, ya uyuduktan sonra e, yani olur da uyanamazsak, dışarıya kaçmaya yetişemezsek, o kadar zamanımız olmazsa gibi. Ya ben uyanırım çocukları uyandıramazsam, kiminin uykusu ağır oluyor mesela. Uyandıramıyorsun. Mesela Aytuğ'un uykusu ağırdır. Ee, o ilk depremde Aytuğ e, dolapların düştüğünü falan hiç görmemiş. Uyanmamış çünkü. Hani biz uyandık, direkt Aytuğ'un yanına gittik ranzanın içine saklanmaya. Alpergil falan zaten onlar gördüler. Uyandılar onlar, kalktı. Onları çünkü yataklarından kaldırıp Aytuğ'un yatağına götürdüm ben.
Ee, onlar birebir gördüler e, dolapların devrildiğini, o, o binanın nasıl sallandığını falan hepsini gördüler. Aytu hatırlamıyor mesela. Hani Aytu böyle uyuyordu. Biz de direkt o çocuğun üzerine tabii çullandık. Çocuk bir uyanamamış da yani. O sarsıntı olsun şey olsun çağırdık Aytu falan diye çağırdık. Uyanamamış. O dolapların düştüğünü falan diyor. Anne ben görmedim diyor. Ben diyor gözümü açtığımda diyor hani ev sallanıyor ve dolaplar yerdeydi diyor. Hani onun uykusu ağır biraz. O yüzden hani böyle işte hala yani geceleri tedirgin yatıyoruz. Böyle ee, uykuya dalamıyorsun. Ben mesela gece birden ikiden aşağı uyuyamıyorum. Bu halsizlik bundan da kaynaklanıyor. Sürekli bir uyku halim var. Ee, çocukları yatırıyorum. Ali işe gidiyor. Ee, çocuklar yatıyor. Ben telefona telefona bakıyorum. Saat bire kadar. Ondan önce üçe kadar yatmıyordum. Bak bugün bu daha önceleri falan yani. Saat üçe kadar o televizyona bakıyordum. Telefona bakıyordum. Çocuklar da e, kimisi uyuyordu. Kimi Alper uyuyamıyordu. O da benimle beraber oturuyordu. Uyuyamıyordu çocuk. Yani şimdi okula gidiyor. Sabah erken kalktığı için ister istemez en geç en azından on birde on ikide yatıyorlar yani. on bir on iki bile geç ama çocuklarda bir uyku korkusu var. Uykuya dalma korkusu var. O yüzden erken yatmak da istemiyorlar. Mesela zaten bir düzenimiz de yok biliyorsunuz. Hepimiz salonda yatıyoruz. Burada annemin salonunda yatıyoruz. Çocuklara ait bir ayrı bir oda yok, bir şey yok. Bir düzen yok yani. Bu düzensizlik de beni çok üzüyor. Artık ya diyorum ya, bu moral bozukluğu beni mahvetti artık. Ee, ha, tamam ben şükrediyorum. Her, her zaman şükrediyorum ama e, artık bir düzenim olsun istiyorum tabii ki de. Bu da bunu istemek kötü bir şey değil yani. Ben böyle konuştuğum zaman bazen birileri kalkıyor şükretmiyorsun diyor. Ben her zaman şükrediyorum halime. Ama e, çocukların bir düzeni yok. E, hepimiz salonda yatıyoruz. E sen e, te, çocuklar uyuyamıyor işte. Uyku, uyku korkuları var çocukların. Uykuya dalamıyorlar. E, hepsinde, herkes de aynı korku yani. Hani biz artık sanki hiçbir şey olmamış gibi güllük gülistanlık hayatımıza devam ediyoruz ama e siz bize gelin şu içimize bir sorun. Şu kafamızın içinde neler dönüyor, neler dönüyor, neler yani. Evet, elbette ki bugünler böyle kalmayacak. Geçecek. İnşallah bizim de bir düzenimiz olacak da ama ne zaman? Ne zaman? İşte bekliyoruz bakalım. Bekliyoruz. Ee, Allah büyük. İnşallah bir ferah çıkaracak inşallah. Ne diyelim. Neyse canlar. Ee, ben bu videoyu kapatayım. Artık ya akşama yüklerim ya yarına yüklerim, hiç bilemiyorum. Bugünlerde videoları çekmekte çok zorlanıyorum. Ee, dua edin benim için de kendimi toparlayayım artık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.